Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle McDonald's'ın yaptığı şeyleri sıralıyoruz. İlk önce large fries, yani patates yapmış arkadaşlar. 3 Sausage egg muffin. Yani arkadaşlar sosisli yumurtalı hamburger gibi bir şey. Ay, 10 10 10 10, daha kötü gelemez. Chicken select arkadaşlar, yani çıtır tavuk arkadaşlar bu. Yani 7 diyelim severek. McFlurry dondurma galiba arkadaşlar. McDonald's'ın dondurması bu. Galiba 6 diyeceğim. Oo, Double Big Mac tabii ki bir arkadaşlar. Double Big Mac 1'di. 20 nugget'la oluyor arkadaşlar. Onun 20'lisi. Nugget sevdiğim için 5'e koyacağım. Happy Meal galiba bu arkadaşlar yemek kutusu gibi bir şey. Yani 4 diyeceğim. McBlend 8. Hamburger, normal hamburger 2. Daha kötü gelsin hadi. Arkadaşlar, double cheeseburger güzel. 9 hak eder zaten. Çünkü cheeseburger'in double'ı pek olmuyor gibi. Kanalıma güzel oldu. Görüşmek üzere. Kendinize kalın.